Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl eşya çerçevesindeki çerçeveyi çevirip gizli geçit açarız, size onu göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videoma abone olup kanalıma abone olup like videolarıma da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir normal bir blok alalım. Şöyle eşya çerçevesine istediğiniz bir blok koysunuz derdim ama o çok küçük yahu. Bundan başka bir şey yok mu? Ha, tamam. Bir şey var. Koysunuz. Şuraya, tamam, bu gözüküyor. Ondan sonra arkadaşlar tam şurasına bir yapışkanlı piston şuraya atacaksınız. Arkadaşlar hop hop yapıyorsunuz. O yanlış blok koydum. Ondan sonra bir dakika. Evet arkadaşlar, burada eşya çerçevesi olursa zaten bu direkt buraları yanacak. Şu bakın mesela göstereyim. Bir de şu bakın burada bir tanesi yanıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar eşya çerçevesi şurada olursa o gelir şurada şuraları yanar. O yüzden olması lazım yani. Bakın. Tamam. Buraya da bir blok atıyoruz. Ve buraya gizliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir gizli sonucu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar o gizli yerde de eviniz olabilir mesela. Yok, hatta deponuz falan olabilir. Bakın sonucu da 1, 2, 3. Sonra tam da eski haline çeviriyorsunuz. Evet. Böyle de arkadaşlar. Arkadaşlar videom, lütfen videoma abone olup like at, yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. Hop hop. Hop. Güzel. Mesela bakın bunun altını kırdım. Ama mesela bakın böyle yok.
Bir dakika. Tamam. O mesela böyle. Burası böyle. Şöyle pat pat yapalım. Aslında burası buradan mesela böyle gizli geçitimiz olabilir. Benimki dünyaya düşüş oldu. Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Ve ben size buradan bay bay diyorum. Bay bay.